Ayetimiz ne? Apaçık olan kitaba andolsun ki biz onu, yani Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik. Burada mübarek gecede indirdik derken, yani Kur'an'ı mübarek gecede indirdik derken bu geceden kastedilen Kadir Gecesi olduğu bilindiği için dolayısıyla buradaki Leyle-i Mübareketinden kastedilen Kadir Gecesi'dir. Yorumunu yapmış alimlerin çoğunluğu. Kadir Gecesi de olsa, Berat Gecesi de olsa bizim için çok önemli değil. Yani bu gece mübarek bir gece olarak, bir fırsat olarak değerlendirelim. Yani tartışmanın öyle midir, değil midir? Bu gecede işte ibadet yapmak var mıdır, yok mudur? Adet midir? Nereden çıkmış, ne zaman başlamış? Bunlar çok önemli şeyler değil. Fırsat bu fırsat. Bütün ümmeti Muhammed, alemi İslam bu gecede ibadet yapılması gerektiğine inanıyor ve bunu bir fırsata döndürmeyi düşünüyor. Yoğun bir şekilde bir ibadet yapıyor. Biz de bu kervana katılıp ibadetlerimizi, dualarımızı yoğunlaştırıp bol bol Kur'an okuyup, namaz kılıp dua, yani bu elimizi açıp dua etmemiz lazım.